Hoş geldiniz. Ben Bürke Nazlı Çınar. Bu videoda son dönemde popüler olan yönetsel yetkinliklerden birini, duygusal çevikliği konuşacağız. Dikkat ettiyseniz iş ilanlarında artık sıklıkla rastladığımız bazı ifadeler var. Baskı altında çalışabilme becerisi, stresle baş edebilme becerisi gibi. Yani sanki artık aleni aleni bu iş yerinde stres var diyorlar bize. Artık her düzeyde kadro için bu stresle baş etme ve duygusal becerilerin gelişmiş olması özelliği önem kazandı. Ama yöneticilik pozisyonlarında daha çok var. Bu da yönetsel yetkinliklerden birine işaret ediyor. Duygusal çeviklik. Bu konuda yanlış bir algı var. İdeal yönetici üzülmez, sinirlenmez, endişelenmez, korkmaz. Böyle bir şey yok. Aksine sağlıklı birey bütün bu duyguları hisseder. Burada beklenen beceri zorlayıcı duygulara saplanıp kalmamak, hem o duyguların içerisinden güçlü ve aklı selim şekilde çıkmak, hem de ekibi o duyguların içerisinden çıkartmak ve sağlam bir şekilde yola devam etmek. Peki nasıl olacak bu? Birincisi bilinçli olmak gerekiyor. Bireyin yaşadığı bu duygusal zorlanma halinin farkında olması lazım. Bir de ben bunları hangi döngülerle yaşıyorum? Daha önceki iş yerimde de yaşadım, bir öncekinde de yaşadım. O zaman ben bütün şirketlerde, bütün iş deneyimlerimde bunu yaşıyorsam burada duygusal olarak güçlenmem gereken bir nokta olabilir. Algımla, yaklaşımlarımla alakalı bir şeyi de gözden geçirmem gerekebilir. Tepkilerimle ilgili bir şeyi de gözden geçirmem gerekebilir. Bu noktadaki döngüleri yakalamak, benzerlikleri bulmak ve bu konuda kişisel bir keşif yolculuğuna çıkmak önemli. Bunu yaptıktan sonra ikinci nokta kabullenmek gerekiyor. Birçok insan şunu yapıyor. Ne korkacağım canım? Hayır, hiç sinirlenmedim. Ya korktun işte, sinirlendin. Bir şeyin varlığını inkar ederek o sorunu çözemiyoruz. Önce sorunu çözebilmek için merhaba sevgili problemim, sen buradasın, ben de buradayım. Gel bakalım bir konuşalım. Neymiş aramızdaki sorun, ne yaşıyoruz? Önce bir bunu tespit etmek lazım. Bunu yaptıktan sonra artık şunu söyleyebilir hale geleceksiniz. Ben nokta nokta konusuyla ilgili endişelendim. Ben nokta nokta olduğu için çok öfke duydum. Bunu söyleyebilmek çok büyük bir adım bazen. Söyledikten sonra nasıl bu işin içinden çıkabileceğimize dair çözüm yollarını bulmak çok daha kolay oluyor. İşte bu noktada böyle sağlam sarılabileceğiniz bir dayanak lazım. O da nedir? Değerleriniz ve prensipleriniz. Benim çok güvendiğim, hiç değişmez bir takım değerlerim ve prensiplerimin olması lazım. Bunlar benim hayatımın öncelikleri. Bunlara sağlam şekilde tutunursam işte o zaman gelen güçlüklerle de daha kolay baş edebiliyorum. Genellikle değerlerimizi onurlandırmayan işlerin içinde olduğumuz zaman kendimizi daha kötü hisseder ve daha zor baş ederiz bu tarz zorlu duygu durumlarıyla. İnsan en çok kendine ihanetine karşı öfke duyuyor. Kendine karşı sorumluluklarını yerine getirmediği için Öfke, utanç ya da başka olumsuz duygulara kapılıyor. O yüzden eğer ben kendim için uygun olmayan, kendi değerlerime aykırı bir şey yapıyorsam zaten temelde huzursuz oluyorum. Dolayısıyla gelen her şey o huzursuzluğun üstüne biniyor ve bunlarla baş etmek zor oluyor. Ailem benim için önemli mi? Önemli olmaması gereken, ailemin geri planda olması gereken bir işte mi çalışmam gerekiyor? Burada sınırlarımı iyi belirlemem lazım. Belki daha uygun bir işe bakmam lazım. İnsani olarak hiç etik bulmadığım, tamamen değerlerime ve prensiplerime ters bir şey mi yapmam isteniyor benden? Yalan söylemem mi isteniyor mesela? Yok, ben başımı yastığa koyduğumda rahat uyuyamayacak mıyım? O zaman o işi yapmamam lazım. Çok belki kolay gibi geliyor, farkındayım. İş bulmak, uygun iş bulmak, düzenli maaş almak. Bunlar böyle söylemesi kolay, yapması zor gibi geliyor. Yapması çok kolay değil, kabul ediyorum ama imkansız değil. Gerçekten bunlara dikkat ederek adım attığınız zaman sizin için çok daha ferah bir sürecin başladığını rahatlıkla görebileceğinizi düşünüyorum. Bugün duygusal çeviklikten söz ettik. Umarım faydalı olmuştur. Faydasını göreceğini düşündüğünüz yakınlarınızla bu videoyu paylaşmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.